Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve bugün evdeydim, çalışmıyorum. Yarın da evdeyim, yarın da çalışmayacağım arkadaşlar. Akşam yemeğine hazırlanıyoruz. Nasi köfte kızartacağım. Fırında lazanya var, o pişiyor arkadaşlar. Sabah bir de çorba yaptıydım, sulu köfte yaptıydım. Annem buradayken, burada kaldığında sulu köfte yaptıydık ya, onun çorbasını yaptım. Azıcık da karıştırdım. Ezogelin falan yaptım. Ezogelinin içine attım sulu köfteyi de. Nasi köftesini de kızartacağım arkadaşlar. Bunları difrizden çıkarttım. Şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar tarifi kanalımda var biliyorsunuz. Yapabilirsiniz yani. Çok güzel bir köfte. İçli köfteden de güzel oluyor. İşte böyle arkadaşlar. Soraya gelecek. Kaan'ın arkadaşı. Kaan çalışıyor. Soraya'yı bekliyoruz bir yandan da. Bir yandan da yemeklerim neredeyse hazır. Köftelerim de kızartayım. Böyle beraber bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size azıcık bir açıklama yapayım. Ben Türkiye'den geldim annemle birlikte, bir de anneannemle. Ondan sonra annem ertesi gün geri gitti. Babam gelmedi bizimle. Babam orada kaldığı için annemle geri yanına gitti hastaneye. Babam da hala hastanede yatıyor arkadaşlar. Da hala oksijen veriyorlar babama. Bakalım inşallah belki bu hafta ya da haftaya artık falan, tam daha belli değil. Babamı geri bu tarafa Hollanda'ya getirmek istiyoruz. Ama daha tam nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü hastanede de daha hep oksijenle duruyor. Türkiye'ye ilk gittiğim günden şimdiye bakarsak arkadaşlar biraz daha iyi. Biraz toparlanmaya başladı. İnşallah işte böyle ilaç falan veriyorlar, antibiyotika falan veriyorlar arkadaşlar. Biraz toparlanmasını bekliyoruz inşallah. Bunu da buradan bir söylemiş olayım. Bakalım belki haftaya falan ya da öbür haftaya artık gelirse babam da bu tarafa doğru iyi olur. Göreceğiz hep beraber, biz de bilmiyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Köftelerim kızarıyor arkadaşlar şöyle. Burada da lazanya. Bakayım geldiler herhalde. Karanlık ama.
Goed met jou? Waar wil je zitten, schat? Naast papa. Nou, dan kunnen jullie daar met z'n drieën zitten. Of Billy komt ook hier. Dan kunnen jullie daar gewoon fijn met z'n tweeën.
<laughs> Arkadaşlar bizim evde de Aleyna geldi, Dani geldi. Dani şeyin fotoğraflarını da çektiydi. Aleyna'nın yataklarının bilirsiniz belki. Bayağı oluyor. Şimdi mutfağımızın resmini çektiler arkadaşlar. Mutfağımı topladıydım bu arada. Şöyle göstereyim. Bir de dışarıda da fırında da mutfağımız var ya. Orayı da çektiler. Alyoş'u da çekiyorlar.
Ik vind deze wel leuk.
Şöyle. <laughs>
Dan heb je nog die koffiezetapparaat hier.
Dat is echt heel mooi.
Alleen heb je wel iets met de keuken, maar...
Nee, ja.
Teyzemle Lidl'a geldik. Evde çekimler bitti arkadaşlar. Sütler ucuzlamış. Sütler 90 kuruş. Bu tuvalet kağıdı ucuzlamış da fiyatını göremedim. Ya annem? Ha, 6,5.
Nee, je kan niet meer naar buiten.
Ne yıkandan emine beni annem. Boş ver gel. Şöyle bir bakalım. Bir değişiklik olsun dedik. Lidl'a geldik teyzemle. Patlıcan var, biberler. Bakalım bir neler alacağız. Ik neem wel wat mandarijntjes. Bunlar 1 euro 50 kuruşmuş. Birkaç tane alayım. Aya okula götürüyor. Bakayım başka meyve olarak ne alabiliriz annem? Meyvelere bakalım. We hebben al paprika thuis. Evde paprikamız var. Nee, minis heb je hier niet, denk ik. Meyvelere bakacaktım. Armutu Alya pek sevmiyor. Elmamız var evde. Bazen de zor oluyor. Okula değişik değişik koymak istiyorum. Bir şey bulamıyorum. Bir bakayım bu taraftan bakalım. Muz alalım bence. Muz. Üzüm. Çilek sabah DK'dan aldıydım. Evde çileğimiz var. Kivimiz de var. Bir tane bundan alabilirim. Güzel. Bir tane bundan alayım. Bir de muz alayım o zaman bari. Onlar biraz daha büyük. Sinasapığı gibi. 1 euro 45 kuruşundan iki tane alıyorum arkadaşlar. Dur neyse önce bir tane alayım.
Çerezler.
Teyze orada.
Ya teyze de gelir şimdi.
Mama, deze doet in je zak.
Şöyle aldıklarım arkadaşlar. Zeytin peynirle böyle karışık dedim, kahvaltıda güzel olur. Bir tane şöyle aldım.
Mama, deze doet in je zak.
Makarons aldım.
Mama, jij hebt maar €1 in je deze zak.
Tamam. Ya. Klopt. Arabaya aldıydım da gerek kalmadı.
Dan kan je maar €1.
Ya. Nescafe Gold'lar 7,5 euroya düşmüş burada. Lidl'da. Teyzem böyle Hindistan şeyi aldı. Ne diyorsun buna teyze?
Hindistan cevizi.
Cevizi mi bu? Teyzem böyle çok yapıyor ya bir şeyler. Kullanıyor. Gel bakalım.
Ja, ik ga lekker mee.
Hadi.
Kom, we gaan even verder kijken.
En dan naar huis.
En dan, nee, gaan we even naar de Kruidvat.
En teyze, kom jij ook naar Zavala?
Nee, ik kom niet naar Zavala, bebeğim.
Akşam da bir Zarife ablanın doğum günü var. Bugün oraya uğrayacağız. Teyzemle yemek yiyeceğiz. Kendinden sonraya da gelecek bugün teyzemle yemek yemeye. Orada yemek yiyeceğiz. Teyzem bugün hep uğraşmış, yemek yapmış bize. Şöyle kıvır zıvırlara bakıyorum da bir şey almayacağım herhalde. Çünkü evde kıvır zıvır her şeyimiz çok var. Almasam iyi olur.
Mijn moeder.
Bakıyorum burada başka. Bir tane şöyle alayım da evde bulunsun.
Anne, ben orada içecek arıyorum.
Annem.
Alabilir miyim?
Al annem.
Senin de kleuren var.
Ya al. Die is leuk. Alya burada içecek görmüş. Çok güzeller annem. Alabilirsin ya.
Sadece bunu alıyorum.
Pembeyi mi aldın? Tamam.
Mama, mag ik er één drinken?
Ya. Ya.
Ik heb heel erg dorst. Mama, ik ga er één openmaken, ja?
Şunlar gelmiş de çok güzel gözüküyor. Bunları severim. İçine böyle kaymak oluyor.
Mama, deze is niet te veel. Wil jij één van mij geven?
Ve ben açayım annem bir tane ya.
Alleen eentje, ja? En dan die samen.
Güzel oyuncaklar falan da var. Şöyle mutfak var çocuklar için 50 euroya.
Ben böyle kom, we gaan even makarna halen.
Anne, kan ik het getir?
Nee, kar hoeft niet.
Tamam sen git teyzeyle al.
Annem burada beklesin karları. Biz hemen alalım da gelelim. Kom. Şuradan makarna alalım.
Bunlar da güzelmiş çocuklar için. Şöyle kasası da var.
Aya bir tane şu slime'dan aldı kendine. Bakayım teyzem neler almış bu arada. Çerez almış, makarna almış. Çikolata falan almış. Şöyle bir şey var. Bu da güzel gözüküyor. Barbie'nin stickerları falan. Oğlanlar için böyle bir şey var. Şöyle bir tane küçük bavul varmış. 25 euro da acayip güzelmiş. Süpürge 60 euro. Paw Patrol'un bir şeyleri var burada. He, doğum günü için falan bir şeyler. Güzel. Makarna mı bu? He. Biralı. <laughs> Allah Allah.
Oh, heeft zij die weer gegeven?
Burada da böyle Noel zamanı geliyor ya arkadaşlar. Böyle güzel güzel yeni şeyler koymuşlar buraya da. Vanilya. Allah Allah, komik. Gerçek vanilya böyle. 3 euroymuş. Neyse, koyamadım yerine.
Ja, yapacak bir şey yok.
Bu da güzel gözüküyor.
Wel voor longfunctie. Die is leuk. Ja.
İstiyor mu?
Oké, hadi doei doei. Nee, yok. Şey, şekil olarak diyor, renkleri güzel.
He, renkleri güzelmiş. Hep zaten böyle güzel güzel şeyler koymuşlar şimdi. Bu da çok güzel gözüküyor. Bunu severim. 3 euroymuş. Neyse, bundan alıyorum kendime. Aslında benim alacağım da pek bir şey yoktu da öyle. Maksat gezmek olsun işte. Geziyoruz.
Ik ga niet eten.
Ja. Oh ja, wil je? Al. Pak maar. Mag. Gel.
Oh nee.
<laughs>
Ik film jou. Mama filmt jou lekker dun.
Ya. Teyzemle yemek şimdi yemek yedik arkadaşlar. Teyzem bize çok güzel yemek yaptı.
Ja, pak dan.
Şimdi de burada oturduk. Arda çay yapıyor. Bize çay içeceğiz.
Maar dan word je wel een baby.
Şu çikolatalardan aldıydım.
Hadi, eet maar. Eet, hadi eet.
Lidl'dan güzelmiş. Yedim.
Als ik die eten zich bij hebben dat ik een baby word.
Yok annem. Hayır. Şimdi de Berkan'la Alya kavga ediyor. Makron yiyecekler.
Pak maar.
Ya.
Vooral bij de bruine word je baby.
Cola, Arda is
Nee?
Vooral en bij de roze. Daar word je, en de groene ook. Geel ook. Niet alles aanraken.
Ne Alya niet doen annem.
Nee.
Bir tanesini al yeter.
Ik ga hem af.
Ja, hadi eet maar.
Nee, dat zegt ze bij hebben dat ik een baby word.
Hadi ye. Nee, je bent geen baby.
Nee, dan word je ook een baby. Eet maar harder.
Berkan da yer şimdi, Arda da yer.
Aljo is een baby.
Yok annem, sen baby misin sen de. Teyzem bir de böyle sütlaç yapmış arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi az yiyorum bundan da.
Anne, bu benim mi?
Evet senin anne. Şimdi Berkan oraya yattı. Doktor geldi Berkan'a. Doktor bakıyor şimdi değil mi annem? İğnesini veriyor Berkan'a, her şeyini yapıyor.
Evet, bitti. Anne bitti.
Bitti mi?
Evet.
Ha, boğazına baktın mı böyle? Bu şey doen.
Ya yaptım.
Heb je alles gedaan?
Sadece bunları yapmayacağım.
Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Die zijn echt als je heel erg als je er zo şurada moet en dan had en dan.
Videomuzu beğeni, yorum yapın ve abone olursanız seviniriz.